Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, Karaca Vantuz ikiye bir yani Power Max süpürgesinin nasıl çalışmasını istediğine dair bir video çekmemi istediniz. Yani ben bunun devamını çekecektim. E, bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız eğer abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Arkadaşlar özellikle istirham ediyorum. Ya videonun altına yani benden böyle aşırı derece küçük olan, hani böyle yaşı küçük olan kardeşlerimiz boş atıyorum, boş muhabbet yapıyorum gibi yorumlar yazmaz sevinirim. Zaten kanaldan diyerek engelliyorum. Bu kanalın bir kuralları var arkadaşlar. Bu topluluk kanallarının yani kurallarını yazacağım. Yani hakaret, küfür, saygısızlık, terbiyesizlik, boş yapıyorsun ne diyorsun gibi yorumları direkt zaten silip engelliyorum. Bana istediğiniz gibi sorular sorabilirsiniz seviye. Hani ee, lisanı münasip şekilde sor, söylerseniz ben de size lisanı münasip şekilde anlatırım. Her neyse. Şimdi arkadaşlar şu bizim e, süpürgenin tam altında bulunan gördüğünüz gibi bir şey var. Bu Eco var. Basın basıyorum. Power ve Turbo. Bu ekonomik mod. Bunda en fazla bir saat yaparsınız. Bunda süre kırk kırk beşe iner. Turbo'da yirmi yirmi beş dakikada yaparsınız. Şu alttaki tuşa basıp kapatıyorsunuz. Arkadaşlar sonra şuradan tutup tuttuktan sonra şunun bu arada arkadaşlar bu e, fırçanın yani altındaki kısmını toplanan işte kedi kılıdır veya vesaire gibi evdeki pislikleri hani temizleyerek de zaten alabilirsiniz elinizde manuel olarak. Sonra şuradaki gördüğünüz e, filtre var. Bunu bir dakika bastıktan sonra şuna bastıktan sonra zaten otomatik olarak çıkıyor arkadaşlar. Bunun dışında da e, bir şey daha gösterecektim sizlere. Şu tuşa bastığınız zaman da da bataryası çıkıyor. Bunu geriye doğru çektiğiniz zaman arkadaşlar böyle bir bataryası var. Yani böyle işte Karaca'nın işte kendi üretmiş olduğu e, böyle bir bataryası var. iki bin miliamperlik gibi bir değeri var. Ya bu batarya tabii ki bunların da yedi yıl bir ömrü var. yedi yıl sonra zaten ölüyor zamanla. Bu böyle bir batarya arkadaşlar. Şu kısma tekrar takıyorsunuz zaten. Otomatik olarak yerine fazla zorlamaya zaten gerek yok arkadaşlar. İçine oturduğunuz zaman tam oluyor. Bu arada arkadaşlar bir e, diğer şey daha. Şuradaki hazne bölümü var. Şu tuşa bastığınız zaman da şu kovan çıkıyor. Yani e, temizlik süpürgesinin işte kirleri topladığı. Görünürde zaten çok kolay. Böyle zorlayıcı bir şey de yok. Bunun bir diğer modeli biraz daha karışık. Ben onu yanlış bakmıştım ilk aldığımda. Şurada da arkadaşlar gördüğünüz gibi burada toplanan bir hazne gibi bir şey var. Zaten biz bununla genelde arabayı falan yaptığımız için evde diğer süpürgeleri şey yapıyorsunuz. Burada toplanan şeyleri de arkadaşlar genelde böyle çırptığınız zaman otomatik olarak zaten kendisi topluyor. E, HEPA filtre oluyor bu. Bunun içinde de zaten bu şekilde e, Hani topladığı zaman şu aşağıda bir düğme gibi bir şey var. Bir dakika göstereceğim. Şuna şurada bir mübarek bir düğme var. Şuna zaten bastığınız zaman otomatik olarak örnek vereyim işte dökülüyor. Hani bunun gibi bir şey yani. Burada döktüm, kusura bakmayın, hani bir tane bir şey çektim gibi mesela. Bunu zaten yaptığınız zaman da bu şekilde işte örnek olarak size göstermek için şey yaptım. Alttan akan zaten pislikleri de işte e, bu şekilde işte boşaltabiliyorsunuz zaten. Otomatik olarak kendisi topluyor. Tekrar takıyorsunuz, olay bitiyor. Hani diyebileceğim şeyler bunlar. Ee, bunun dışında da bunun bir de başlıkları var arkadaşlar. Hani onlardan da bak. Ondan sonra arkadaşlar şu, şu HEPA filtreyi şöyle gördüğünüz gibi tekrar yerine takıyoruz. Şuradaki kısım var. Şuna denk gelecek şekilde oturtturuyoruz. Oturtturuyor. Fazla zor. Burada duvara yani bir yere monte etmek için verilen askı aparatlığı var. Bunun vidaları falan da var işte. Şu şekilde ben telefonu tutayım, pardon. Bu şekilde askı aparatlığını da direkt duvara ya da herhangi bir yere monte edip bunu asabiliyorsunuz yani bu gördüğünüz gibi bak. Bu da yanında verilen şarj aleti işte. Burada voltlar şeyler görünüyor mu ışıktan bilmiyorum. Bu şekilde böyle bir şarj aleti var. Ee, bunun dışında da şu işte bahsetmiş olduğum genelde işte koltukların diplerini süpürmek için yani şunun arasına takıyorsunuz zaten şak diye direkt oturuyor. Bu da e, koltuk veya hani atıyorum arabayı temizleyeceğiniz zaman direktman zaten e, belli yerleri almak için şey yapıyor. Bu zaten böyle öne arkaya doğru şey yapıyor. Böyle olduğu zaman e, fırçayla şey oluyor ama benim tavsiyem e, daha böyle kökten almasını istiyorsanız bunu çekip şey yapın. Ya çekiş gücü iyi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Anlatmak istediğim şeyler bunlar. Bunları siz istediğiniz için size sesini de duyun diye şey yaptım. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız eğer abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.